Herkese merhabalar. Kübra'dan Lezzetlere hoş geldiniz. Enfes bir hamur işi börek tarifiyle birlikte yine sizlerleyim. Gördüğünüz üzere hamur yoğurma kabımın içerisine 1 kilo unu ilave ettim. Elenmiş undu, Selva marka bir un ve içerisine yaklaşık 1 tatlı kaşığı kadar tuz ilave ettikten sonra 3 su bardağı kadar ılık suyu kontrollü bir şekilde yavaş yavaş yoğurarak ilave ediyorum. Unun kalitesine göre suyun miktarı değişebilir. Çok elenmiş veya elenmemiş una göre su miktarında değişkenlik gösterebileceği için yavaş yavaş eklemenizde fayda olacaktır. Gördüğünüz gibi hamurumu kulak memesi kıvamında yoğurdum. Mayalı bir hamur olmadığı için çok fazla bekletmeye gerek duymuyoruz. Yaklaşık bir 5-10 dakika kadar hamurun dinlenmesi yeterli olacaktır. Böreğimi ıspanaklı yapacağım. Bunun için sıcak suda yıkamış olduğum sirkeli suda yıkayıp beklettiğim ıspanakları bir güzel haşladıktan sonra suyunu elimle sıktım. Dinlenmiş olan hamurumu eşit parçalara ayırıyorum. Beze tutmak her zaman şarttır bu çarşaf böreğini yaparken. Dinlendirdiğim ve şeritler halinde kestiğim hamurumu bezeler haline, yumak haline getiriyorum. Ve onları çok büyük olmayacak bir şekilde çok az bir un ilave ederek yuvarlak daireler şeklinde açmaya başlıyoruz. Bunun bütün püf noktası yağlamak. Çok az, az önce gördüğünüz gibi bir yemek kaşığı kadar ilave etmiş olduğum tereyağı, eritmiş olduğum tereyağın içerisine sıvı yağ ekledim. Açmış olduğum bezemin her bir tarafına bu yağ karışımından sürüyorum. Yağ karışımı zaten bu böreğin hamurunun daha kolay açılmasını sağlayacaktır. Unsuz ve merdanesiz bir şekilde sünerek. Bütün bezelerime bu işlemi uygulayacağım. Merdane yardımıyla açıp yağlayıp bekleteceğim. Yaklaşık bir saat kadar beklemesi yeterli olacaktır hamurun kendi kendini bulması, cıvıması açısından. Bu esnada soğanımızı bir güzel kavurduk. İçerisine çok az sıvı yağ ilave ettikten sonra kırmızı biber, salça ve tuz ilave edip sıkmış olduğum ıspanakları ilave ediyorum. Gördüğünüz üzere bir saat boyunca dinlendirmiş olduğum hamurum bu şekilde kendini buldu ve çok kolay bir şekilde sağa sola çekiştirilerek açılıyor. Çarşaf böreği adının verilmesi de zaten bundan dolayı serilebilir, açılabilir, incecik, alt kısmı tabanı görünüyor diye çarşaf böreği adı verilmiştir. Enfes ve harika bir tariftir. Hiç hamur açmamış, işte börek yapmayı, el açması börek yapmayı bilmiyorum diyen kişilerin bile yapabileceği bir tariftir. Garanti ediyorum. Muhakkak yapıp bana yazmanızı da rica ediyorum özellikle. Instagram kanalım Kübra'dan Lezzetler'de de beni takip etmenizi bekliyorum. Buradan da yine bu böreği tarifini yapınca yorumlar kısmına yazınız. Hatta Instagram'dan da görsel olarak bana muhakkak gönderin.
Ben de sevineyim sizlerin el açması börekler yapmış olmanıza. Şekil verdiğim hamuruma gördüğünüz gibi yuvarlak şekilde borcamın içerisine aldım. Arzu ederseniz dikdörtgen bir tepsinin içerisine dikdörtgen şekilde verebilirsiniz. Çok kolay açılıyor. Sağdan soldan eşit bir şekilde çekiştirmek gördüğünüz üzere yeterli olacaktır. Yapmış olduğum ıspanak harcını her bir tarafını eşit bir şekilde yayıyorum. İsterseniz orta kısma koyun, isterseniz de elinize alıp hamurun her bir tarafına yayın. Onu rulo şeklinde kıvırmanız yeterli olacaktır. Bunu isterseniz kıymalı, peynirli, lor börekli, patatesli yapabilirsiniz. İçerisine istediğiniz malzemeyi koyabilirsiniz. Dış hamurunda hiçbir değişkenlik göstermeyecektir. Yine incecik ve çıtır çıtır bir hamur olacaktır. Yavaş yavaş bütün hamurlarımın bezelerimi açtıktan sonra bu şekilde kıvırma işlemini yapıp ıspanaklarımı içerisine ilave ettim. Gördüğünüz gibi bu şekilde bir de sürme ıspanağı hamurun üzerine sürme yedirme işlemi yaparak da denedim. Bu şekilde de gayet güzel oldu. Daha çok bol da kullanabilirsiniz. Ben bu yaptığımda ıspanağın biraz az olduğunu fark ettim. Daha bol ıspanakla daha lezzetli olacaktır eminim. Evde birkaç bağ vardı. Değerlendirmek adına bu böreği yapmıştım. Yemeyen çocuklarım bile ıspanak böreğini yedi yani. O kadar söylüyorum, gayet lezzetli ve güzeldi. Yine söylüyorum, muhakkak denemelisiniz diye.
Bütün bezelerimi bir güzel ıspanaklayıp sardım. Tamı tamına 2 tepsi çıktı. Bütün hamur bezelerimin hepsini yapınca bir büyük borcam bir de küçük borcam. Hatta daha ben yanına kızlara gözleme de yaptım. Arta kalan yağı bunun üzerine sürmemiz yeterli olacaktır. Kesinlikle yumurta veya yoğurt eklememize gerek yok. O artmış olan yağın fazlalığını üzerine sürüyorum. Ve 180 derece fırında alt üst ayarda pişiriyoruz. Fanlı ayarda kesinlikle pişirmeyin. Poğaça, kek ve börek türleri asla fanlı ayarda pişirilmez. Sertlik kazandırır. Fanlı ayarda sadece yemeklerinizi pişirmenizi öneriyorum. Bu da daha hızlı pişmesini sağlayacaktır. Özellikle sulu yemekler, tava olur, patlıcan kebabı olur. Bu tarz yemeklerin fanlı ayarda pişirilmesi zaman açısından ve tasarruf açısından daha kolaylık sağlayacaktır sizlere. Her bir tarafına yedirmiş olduğum yağı sürdükten sonra fırına gönderiyoruz böreklerimizi. Yaklaşık 30-35 dakika kadar üzeri nar gibi kızarana kadar pişirdim. Çıtır çıtır, lezzetli, enfes bir börek tarifiydi. Tarifimi beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayınız. Dediğim gibi Instagram adresim Kübra'dan Lezzetler'de de sizleri görmek istiyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.